MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 3. Ünite Ünitemize Hazırlanalım Metni Etkinlik Cevapları Sayfa 57. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı 3. Ünite Ünitemize Hazırlanalım Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı Sayfa 57 Cevapları. Ünitemize hazırlanalım. Soru: Ne için güzel ahlak sahibi olmalıyız? Cevabınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Güzel ahlak sahibi olmak, insanları sevmek, saygılı olmak ve topluma faydalı bireyler olmak için gerekli. Güzel ahlak, insanın Allah'a daha yakın olmasını sağlar. Diğer insanlar tarafından sevilip sayılmasını vesile olur ve hayatı daha huzurlu kılar. Ayrıca ahlaki değerler insanın hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmasına yardımcı olur. Soru: Sevginizi başkalarına hangi davranışları gösterebilirsiniz? Defterinize not ediniz. Cevap: Güzel sözler söyleyerek, yardımsever davranarak, empati kurarak, onları ziyaret ederek, hediye vererek, onların mutluluğunu önemseyerek ve destek vererek sevgisini gösterebilirsiniz. Soru: Öğretmeninizle ilişkilerinizde hangi ilkelere dikkat etmelisiniz? Sınıfça paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde öğretmenimizle ilişkilerimizde şu ilkelere dikkat etmeliyiz. Saygılı ve nazik olmalıyız. Onların sözlerini dikkatli dinlemeliyiz. Verilen görevleri zamanında ve eksiksiz yerine getirmeliyiz. Ders sırasında söz almadan konuşmamalıyız. Görgü ve ahlak kurallarına uygun davranışlar sergilemeliyiz. Sorularımıza ve problemlerimize karşı sabırlı, yardımcı oldukları için minnettarlık göstermeliyiz. Öğretmenlerimizin emeklerine değer vermeli, teşekkür etmeyi unutmamalıyız. Soru: Fatiha suresinin anlamını Kur'an, Diyanet.gov.tr adresinden bularak okuyunuz. Cevap: Fatiha suresinin anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. 2. O Rahman ve Rahim'dir. 3. Din gününün malikidir. 4. Rabbimiz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. 5. Bizi doğru yola ilet. 6. Kendilerine minnet verdikleri yoluna. 7. Gazabına uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.